Arkadaşlar salçalı köfte yapıyorum. Ben önce köftelerimi böyle kızartıyorum. Çok güzel oluyor. Aynı yağda soğanları da kavuruyorum arkadaşlar. Biraz da içine kapya biber koyuyorum. Birazdan dolaba koymuştum. Efendim oğlum? Efendim oğlum? Evet arkadaşlar, köfte yapmayı bilmediğinizden değil. Ben kendim nasıl yapıyorum onu gösteriyorum. Eminim herkes güzel yapıyordur kendine göre. Ben de böyle yapıyorum. Bu salçayı da anam yaptı. Ellerine sağlık. Tabi Serpil Uysal hanımefendiyi de unutmayalım. Duyarsa alınır. Bir yandan da sobanın üstüne kaynayan suyumuzdan ilave ediyoruz ki daha çabuk kaynasın. Ee, sonra içine biraz patates, havuç, iki diş de sarımsak atıp köftelerimizi koyup kaynamaya bırakacağız.
Şimdi şeker getirmek böyle görünce mi?
Bunlar biraz kaynasın, köfteleri de sonra koyacağım. Arkadaşlar köftelerimizi de ilave ediyoruz. Hmm.